Oyunu oyna. Kolsuz.
Çok iyi, çok iyi. Kör oldum lan.
Ben de kör oldum. <laughs>
Dışarıda mı? Aynen aynen aynen.
Yukarıda galiba. Evin içinde mi o? Evin içinde mi, çatıda mı? Çatıda. Yukarıda. Gel.
Ne yaptı o?
Buz koydu oraya, buz koydu. Bu bir nevi bug oluyor. Açtım ben şeyi. Runik gücü açtım. Çıkıyorum yukarıya. Burada. Gel gel. Tamam. Çok güzel.
Salon. Kanki bana da bırak ya.
Gel al gel kardeşim.
Aldım aldım. M dört lazım.
Allah versin. İstedim. Ağzım da açık. Onu aldım. Acar onu aldım. Burada biri var. Headshot vurdum ona. Headshot. Geliyorum. yirmi üç mermi var. Geldim. Çocuk adam. Abi çıldıracağım. F'ye bas, F'ye bas, F'ye bas.
Çok iyi.
Topla topla topla.
Kanki M dörde geçiyorum ben. İleriden vuruyor.
İleride de adamlar var. Ha, bekle bakalım dur. sekiz x. Bu kaçıncı sekiz x ya? Üçüncü, dördüncü galiba.
Bilmiyorum ki, görmedim.
Drop orada. Sen niye görmedin ha? E, gördüm ben, gel. Gel sen gel, atla atla atla.
Kanki dur dur.
Sağda. Acar gel kardeşim.
Dur dur abi.
Bekle dur, sakin ol, sakin ol biraz. Dur. Var bir şeyimiz bizim de.
Gördüm Runik'te, Runik'te, Runik'te. Abi yanlış durdum.
Ağaçta bir şey var. Ağaçta bir var galiba. Gördüm. Tamam o bitti.
Kanki gitme gitme ama ya.
Gel kardeşim gel gel gel. Gel kankam gel.
Kanki ama şu an kötüyüz.
Kankam sen gel ya, halledeceğiz.
Runik'tekiler mi kaldı?
Evet. <coughs> Evet.
Runik'tekiler mi kaldı? Gel gel gel.
Yedi bayağı onlar da.
Kanki gel, buz
Oo, kabak gibi. <laughs> Batır bitti. dokuz kill.
ilerisi kaldı, ilerisi.
Çok iyi.
Onu da vurduk.
Kanki şurada biri.
Enemies ahead!
Onu gördüm gördüm onları. Uykum var acayip acar.
Enemies ahead!
Onlar var zannediyor hala orada.
Hala sıkıyorlar. Hala sıkıyorlar.
Kanki bak önünde de bir yerde var.
Tamam.
Önündeki ringde falan da var.
Tamam tamam. Görüyorum Acar, sakin ol az.
Burada olabilirler.
Enemies ahead!
Az sakin ol ya.
Abi donuyor oyun. Donuyor.
Rahat ol ben de. Gel sen gel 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 gel. Gel benimle benimle oyna. Çift M dört abi. Çift M dört.
Kanki bize doğru bakıyorlar.
Düşmanlar benden artık korkması gerekiyor. Haberiniz olsun. Oyun win. İnşallah win'dir. <laughs> Kamera. Öyle mi diyorsun ya?
Bilmiyorum ben işte seni dinliyorum şu an. Adamlar kanki e, kuleye doğru gidiyor.
Bir yer değiştirdik. Şimdi adamlar kavak gibi önümüzdeler. Hadi be. Vuramadık. Soldan bakacağım.
Kanki rushlayayım mı ben?
Bekle dur, bekle dur. Gel gel bas. Bas. E, kabus düştü. Gel bomba atacağım.
Rushlıyorum ben.
Gel kardeşim gel.
Yaptım bile kanki.
Gel kankam gel. Gel acarım gel. Bomba yağmuru tuttum. Oo abi uf.
Abi birini daha baydı.
Acar ne yapıyorsun Acar? Acar ne yapıyorsun? Adamların kabusları olduk Acar.
Bi- bitti biri bitti. Kanki bir daha.
Ben düştüm Acar. Düştüm. Adamsın sen. Senin adamsın Acar. Buggy. Lan dokundum düştü. Alan dışı geldi bunlar kesin. O da gidiyor. Bunu acil bitirmemiz lazım Acar. Ay kıyamışko.
Kanki bunlar bitti de tepe vuruyor, tepe vuruyor.
Acar sakin ol Acar.
Kanki tepe vuruyor. Evlere doğru gidelim.
on bir leş.
Tepe bize doğru oynayacak. Şu an her şeyi bırak.
Elim kaşınıyor Acar.
Tamam tepe geliyor bize doğru.
Tamam gel bıraktım gel. Gel bıraktım gel hadi geliyorum hadi.
Tepeye doğru gel.
Hadi seni dinliyorum hadi gel. Oyuncusun be Acar. Oynuyorsun bu oyunu.
Tepe sıkıyor. Sen ha, sen şeyde oynuyorsun değil mi? İnternet kafede oynuyorsun. Çok ses geliyor senden ha. Oyun bitmiş, biz hala loot derdindeyiz ya. Bakayım çıkabileceğim mi? Çocuk adam. Yerleştirelim mi?
Sanki bende bomba yok. Fazladan var mı ya?
Bombam. Bakmadım acar, dur bakacağım birazdan.
Sanki önümüze çıkan geldi. Vur vur vur. Dur.
Lan! O nasıl yemedi?
Sanki böyle gidelim mi?
Nasıl yemez o ya? Gözüm kaşınıyor abi. Uykuluyken her şey oluyor ya.
Bir info ver.
Bekle atacağım dur. Attım infoyu abi.
Sanki onları alana sokmayak. Ben de sana onu diyorum.
Tamam kankam sokmayacağız, dur sakin ol.
Bak şu tepeye doğru gidelim.
Sakin ol.
Hatta burada mı dura? Bak sıktığımız gibi bir buz yaparsın.
Acarım dur az.
Adamlar bize sıktığı gibi.
Halledeceğiz acarım bekle.
Ben şurada şurada vur.
Abi nasıl yemez onu headshot ya? Headshot.
Bak şunu.
Lan bu ne? Allah'ım yarabbim çıldıracağım. Anca yedi.
Sanki nasıl vuramadın onu ya?
Bunun bence pingi var, M S'i var bunun.
Yaşat.
Büyük ihtimal yemesi lazım onları ya. üç tane sıktım adama. Çektim M dördü basıyorum.
Adam bakıyor Laz Laz. Adam bakıyor.
Bastım acar bu arada, bana haberin olsun. Gel benimle.
Az önceki vurdu. Sanki ben şu an göremiyorum.
Nasıl göremiyorsun acar?
Ama ayrı gidiyorum.
Ayrı gidiyorum biliyorum ya. Adamları bitireyim diye işte. Gördüm adamları. Of, çok iyi.
Aa, bitir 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 bitir.
Sakin ol, bitireceğim dur, sakin ol. Bomba olsa attım oraya dur.
Bak evlerden doğru gelecek.
Oo, oo sakin ol aga.
Tepe vuruyor.
Adam bir kez kafaya attı. Ne yapıyorum lan? Dur. Sağ sol sağ sol sağ sol.
Arkana bir buz daha yap.
Heh.
Ben yukarı çıkardım.
Buz attım acar. Adamsın sen, biliyorsun bu işi. Çocuk adam öyle kafaya sıkmaya benzemiyor.
Bak bu sana bak son anda.
Oradan da biri geliyor.
Evdekiler mi kaldı?
O nasıl yemedi ya?
Info. Bir daha.
İnfo attım.
Bir daha bir daha bir daha.
Görmen lazım onu. Attım yine. Of artık bu düştü.
Sanki bak vuruyor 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 vuruyor.
Sakin ol. Nerede o? Pat. Of.
Canım yok canım yok, helal. Çok büşralar gitti.
Büşra'cığım. Özür dilerim Büşra'cığım. Hadi eyvallah. Görüşürüz.